Gençlerbirliği toplu, Başakşehir topsuz oyun. 1. bölge. Başakşehir Crespo'yu stopere çıkartıp birebir baskı yapıyor. Gençler 2-4-4 dizilip 8'leri geri çekerek alan oluşturuyor ve merkezden Başaru'nun driplingini kullanıyor. Olcan'ı ileri koşturup forvetin boşta kalmasını sağlayarak Niang'a uzun vuruyorlar ve kenarlara açılan topla orta deniyorlar. İkinci bölge. Gençler sol beki geride tutup sağ beki ileri atıyor ve sağ kanadı merkeze atarak sayısal üstünlük elde etmeye çalışıyor. Üçüncü bölge. Bu şekilde sağ beki diagonal top atıp kanatlar ve 8'i de kutuya atarak içeri orta deniyorlar. Duran top. Gençlerbirliği kendi solundan korner kullanırken 6 pasta 3, merkezde 3, yayda 2 oyuncu tuttu. Başakşehir 6 pasta 7, merkezde 2, yayda 1 oyuncu tuttu. Gençlerbirliği 6 pastaki oyuncuları genişletip açılan alana merkezdeki üçlüyü koşturup oraya orta açtı. Bunu defalarca yaptılar ve sonunda yaya açılan top şut çekilince merkezdeki oyuncuya çarpıp gol oldu. Gençlerbirliği topsuz, Başakşehir toplu oyun. 1. bölge. Gençler Koita'yı stopere çıkartıp birebir baskı yapıyor. Başakşehir 2-3-2-3 diziliyor ve kenarlardan kanatları geri yaklaştırıp 8'i ileri koşturarak top taşımaya veya topu terse dönmeye çalışıyor. Berat'ı sağdan stoperleştirip beki ileri itmeye ve kanadı merkeze çekerek oyun kurmaya çalıştılar. İkinci bölge. Gençler 4-4-1-1 karşılıyor. Niang çok önde kalıyor ve Başakşehir altısı topu organize edebiliyor. Başakşehir 8'lerinin teknik kalitesi yetmediği için Shomurodov'u merkeze getirip 8'leri ileri atıyor ve top taşıyor. Üçüncü bölge. Başakşehir sol kanadı içe, sol beki çizgiye atıyor. Sağda sağ kanat genişlik veriyor. Gençler kanatları rakip beki takiple savunmayı altılıyor. Başakşehir kendi solundan topu taşıyıp 3. bölgede izole edilen Yusuf'a dönerek içeri orta, asist bölgesine pas veya içe kat edip şut deniyor. Da Costa içeri girip bek genişlik verince rakip bek geride kaldı ve rakip 8 Da Costa'yı takipte geç kalınca Başakşehir topu taşıyıp golü attı. Duran top. Başakşehir kendi sahanından korner kullanırken yayda 2, merkezde 2, altı pasta ön direkte 1, merkezde 2, arka direkte 2 oyuncu tuttu. Gençler yayda 1, merkezde 2, altı pasta 7 oyuncu tuttu. Başakşehir altı pastaki oyuncularını ön direğe koşturup merkezden bir oyuncusunu arka direğe koşturdu ve arka direğe orta açtı. Yine kendi sahandan korner kullanırken merkezde 4, arka direkte 1, altı pasta merkezde 2, yayda 2 oyuncu tuttu. Gençlerbirliği yayda 1, merkezde 4, arka direkte 1, altı pasta 4 oyuncu tuttu. Başakşehir merkezden bir oyuncusunu arka direğe, altı pastan bir oyuncusunu atışa doğru, diğerini terse doğru koşturup rakibi çekti ve açılan alana merkezden 2 oyuncusunu koşturup oraya orta açtı. İkinci yarı Başakşehir toplu. Başakşehir ikinci yarıda Onur Bulut'u daha çok ileri atmaya ve rakip kanadın takiplerde geride kalmasıyla orta fırsatı bulmaya başladı. Gençler derinde kanatlarıyla geriye altıladığı için Başakşehir boşluk bulamayınca merkezde top kaptırıldı ve Gençlerbirliği kontradan penaltı kazandı. Boşluk bulamadıkça Başakşehir kenar ortalara yöneldi ve Crespo yerine Selke oyuna girdi. İkinci toplarda daha başarılı olabilmek adına Ömer Ali yerine Kemal oyuna girdi ve Umut sol beke geçti. Fakat Gençlerbirliği boşluk vermeyince uzaktan açılan ortalarda savunma pozisyonunu koruyarak topları karşılayabildi.